Selam arkadaşlar. Sizlerle beraber spesiyel adet pasta olan Noel sarma yapacağız. Bunun için un ve çikolata parçaları kullanacağız arkadaşlar. Çekme çikolata, sizler rende çikolata olarak da kullanabilirsiniz. Çikolatamız arkadaşlar bitter çikolata. Bunu unla harmanlayıp kabarttığımız yumurta beyazı ve şekerimize karıştıracağız arkadaşlar. Yumurta beyazımızı tamamen bir beze kıvamına gelince arkadaşlar un ve çikolatadan olan karışımımızı üzerine ekliyoruz ve yavaş yavaş güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırırken dikkat etmeniz gereken unsur yumurta beyazından elde ettiğimiz bezemizi söndürmemek için tahta kaşıkla karıştırmanız ve yaş aşağıdan yukarıya doğru yavaş yavaş karıştırmanız. Ben videomu hızlandırmaya aldım, o yüzden siz hızlı görüyorsunuz. Fakat ben mümkün olduğunca yavaş karıştırdım arkadaşlar. Bilginiz olsun. kırka altmış boyutundaki silpatlı tavamıza karışımımızı arkadaşlar direkt olarak döküyoruz. Ve bunu bir palet bıçağı yardımıyla ya da plastik, mika ya da spatula yardımıyla tavamıza yayacağız arkadaşlar. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra yüz yetmiş derecelik fırınımızda yaklaşık on üç on dört dakika kadar pişiriyoruz ve soğutmaya bırakacağız. Noel sarma kekimizin pişmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Oda sıcaklığında soğutmanızı tavsiye ederim. Soğuma işleminden sonra köşelerini ince bir bıçakla arkadaşlar açmanız gerekiyor. Fakat tavanızda silpat olduğu için çok fazla tabanına bıçağınızı bastırmayın. Çünkü silpatınızı kesebilirsiniz. Kekimizin silpattan çıkarttıktan sonra kenarlarını düzlememiz gerekiyor arkadaşlar. Çıtır olarak kalırsa kenarları bu ürünü tüketirken müşterimize ya veya misafirlerimize rahatsızlık verebilir. Kekimizi ikiye böleceğiz arkadaşlar. Çünkü bir kısmını muzlu, bir kısmını da ters çevirip çilekli yapacağız arkadaşlar. Bu sayede iki çeşit adet pasta elde etmiş olacağız ve çok güzel görseller elde edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Her adet pasta veya pasta çalışmanda söylediğim gibi Moist krema, prenses krema ya da dilediğiniz kremayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat pişirme krema bu tür ürünlerde ağır kalabilir. İnce bir şekilde sereceğiniz için çok fazla sorun olmayacaktır. Dilediğiniz kremayı arkadaşlar kullanabilirsiniz.
Düz olarak üzerine krema serdiğimiz kekimize arkadaşlar çilek yerleştiriyoruz. Saplarını kestiğimiz çileklerimizi dik olarak yerleştiriyoruz ve direkt sarma işlemine geçiyoruz. Ters çevirdiğimiz kekimize ise muz yerleştiriyoruz arkadaşlar. Muzlu Noel sarmamızı ters çevirdiğimiz kekimizden yapacağız. Sarma işleminde de alttaki kağıdını kullanarak, bu çok önemli. Alttaki kağıdın görevi budur. Güzel bir şekilde, sıkı bir şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Fakat çok da sıkmayın. Kremaları ve meyveleri içinden taşabilir. Bu da rahatsızlık verebilir. Noel sarma pastalarımızı sardıktan sonra arkadaşlar, rulo haline getirdikten sonra dolaba koymuyoruz. Dinlendirme yapmadan direkt olarak kesim işlemine geçebiliriz. Bu pastamızın bu şekilde pratik bir yönü vardır. İşlemimize dolapta dinlendirme gibi zaman kaybı vermiyoruz. Kenarlarını düzledikten sonra dörder parmak şeklinde arkadaşlar porsiyonlarımızı ayırıyoruz ve servis ediyoruz.
Dilimleme aşamasından sonra meyvelerimizin özellikle yaz döneminde çok çabuk solmaması için ve dolabımızda rüzgar, hava yememesi için arkadaşlar kenarlarını transfer jelatinle kapatmamız gerekiyor. Bu çok faydalı bir hareket olacaktır. Daha sonra üzerlerine birer pompon krema kullanıyoruz ve süslememize devam ediyoruz. Suyla açtığımız frambuaz, çilek ya da vişneli jölemizi çileğimizi batırıp pastamızın üzerine ekliyoruz. Muzlu pastamızın üzerine ise arkadaşlar muzumuzu birer parmak dilimleyip Antep fıstığı, kakao ya da Hindistan cevizi gibi ürünlere üzerine batırıp süsleme yapıyoruz. Bunun yerine jöle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Karamelli jöle de kullanabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihiniz olarak kalabilir. Süslemeyi arkadaşlar örnek olarak yapıyorum. Her zaman söylediğim gibi sizler daha farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Daha farklı iç malzemeler kullanabilirsiniz. Orman meyveleri de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir seçenektir. Ve muzlu ve çilekli Noel sarma pastalarımız artık servise hazır. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım tarifimi denersiniz ve bana dönüş yaparsınız arkadaşlar. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.